Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Termodinamik kursumuzda 3. ünitenin 4. sorusundayız. Bu sefer R134A dediğimiz freon soğutucu gazıyla uğraşacağız. Su tablosu yerine R134A tablolarına bakacağız. Bu sorumuz ne diyor? 80 litrelik bir kapta 160 kilopascal basınçta 4 kilogram soğutucu akışkan bulunmaktadır. Şimdi benim bu soruyu çözmem için ya hani doymuş sıvı veya doymuş gaz olduğuna dair bir tane bilgim olacak. Onun dışında sadece basınç veya sıcaklığı bilsem yeterli olacak. Veya buna dair doymuş sıvı mı, doymuş buhar fazında mı bunu hiç bilmiyorsam iki tane intensive properties dediğimiz yeğin özelliğe ihtiyacım var. Mesela bir tane basınç olabilir, bir de sıcaklık olabilir. Basıncını ve sıcaklığını bildiğim herhangi bir saf maddenin şeyini hesaplayabilirim. Bütün özelliklerini hesaplayabilirim. Diğer yeğin özelliklerini. Burada benim bir tane yeğin özelliğimi görüyorum, direkt gözüme çarpıyor. Pressure. Peki diğeri? Şimdi dikkat ederseniz hacim yeğin bir özellik değil. Intensive bir property değil. Aynı şekilde kütle de değil arkadaşlar. Ama özgül hacim dediğimiz şunu şuna oranı yeğin bir özelliktir. Demek ki ben iki tane yeğin özellik buradan bir tanesi direkt verilmiş, diğeri de hesaplanabilir bana verilenlerle. O zaman ikisini biliyorsam bunu yazarım tablolardan gerekli benden istenilen kuruluk derecesi, sıcaklık, işte kalite dediğim şey kuruluk derecesi, kusura bakmayın. Bunların hepsini hesaplayabilirim. Gelin başlayalım. 80 litrelik bir kap diyor. Ben volümü yazıyorum. 80 litre dediğim şey 80 bölü 1000'den eşittir 0.080 metre küptür arkadaşlar. Tamam mı? Volümü biliyorum, hacmi. Pressure'ı biliyorum. Basıncımız 160 kilopascal. Kütlemiz 4 kilogram. Buradan direkt özgül hacmi hesaplayalım. Hacim bölü kütle 0.080 bölü 4'ten 0.020 metreküp bölü kilogram geldi. Şu anda elimde iki tane yeğin özellik var. Biri bu, biri bu. Ne yapıyorum? Saf maddelerde özellikle su ve R134A için bahsettiğimizde ne yapmam gerekiyor? Tabloya gidip hangi tabloya gideceğim? Pressure verilmiş bana. Demek ki basıncın referans alındığı doymuş sıvı tablosuna gideceğim. Hadi gidelim. Bakın şu an doymuş sudayım. Birkaç sayfa ileri gitmem gerekecek. Doymuş su, kızgın su buharı, doymuş buz. Geçiyorum. Evet. Doymuş soğutucu akışkan sıcaklık tablosu. Sıcaklığı biliyor muyum? Hayır. O zaman sıcaklık tablosuna bakamam. Basınç tablosuna bakmalıyım. Neydi basıncımız? 160 kilopascal. Geldim şuraya. Şimdi Ben bunun direkt doyma sıcaklığını alabilir miyim? Hayır. Çünkü doymuş sıvı mı, doymuş buhar mı, kızgın buhar mı yoksa sıkıştırılmış sıvı mı fazını bilmiyorum. Ben bunun fazını anlamam için bildiğim diğer Y'in özelliğime bakmam lazım. Bakın Y'in özelliğimiz 0.020. Şimdi 0.020 şunun ile bunun arasında. Demek ki yine biz grafiğimizi çizecek olursak bu sefer PV grafiğimizi çizelim. Çünkü P verilmiş. PV şöyle. Sabit sıcaklık eğrilerimizi de çizelim. Bu sefer yukarıdan aşağı doğru gelecek. Şöyle. T eşittir. Bilmiyorum bunu. Daha doğrusu aynen T doymayı şey yapacak olursak şöyle 160 eksi 15.60. Tamam. Eksi 15.60 derecede bir eğri çizdim. Eksi 15.60'da şurası basınç neye geliyor? 160 kilopaskal'a denk geliyor. Tamam. Ben şu an arkadaşlar şurada mıyım, burada mıyım, neredeyim yoksa buralarda mıyım? Bunu biliyorum. Yani en azından yaklaşık olarak 0.020 olduğu için VF'ye bakıyorum arkadaşlar. VF bundan bayağı küçük bir değer. <clears throat> 0.3 tane 0 74.37. Sonra doymuş buhara bakıyorum. Bundan büyük. Doymuş buhar bundan büyük. VG. Şöyle yazıyorum o zaman. Bunu bir kağıda dökecek olursam. VF küçüktür V küçüktür VFG. Pardon. VG. Şimdi bu ikisinin arasındaysa buradan yani kağıda böyle yazabilirsiniz. Sonra bir ok çıkarırsınız. Öyleyse fazımız faz doymuş karışım. Doymuş karışımdır. Gelin o zaman kuruluk sıcaklığı önce hesaplayalım. Sıcaklık direkt çıktı zaten. Eksi 15.60'ın üzerinde. Eğer ki bunun doymuş olmadığını anlasaydım, kızgın buhar olduğunu anlasaydım sıcaklığı eksi 15.60 olur muydu? Olmazdı. Eğer ki kızgın buhar veya sıkıştırılmış sıvı olsaydı, daha doğrusu sıkıştırılmış sıvı da yine aynı çıkardı ama kızgın buharda sıcaklığı farklı çıkacaktı arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. A'ya geldim. Sıcaklığını hesapla diyor. T eşittir eksi 15.60. Doyma sıcaklığında olduğunu gördük. B şıkkına geçiyorum arkadaşlar. B şıkkında kuruluk derecesi diyor. X dediğimiz şey M buhar bölü M total değil mi? Toplam bilmiyorum. M buharı biliyor muyum? Bilmiyorum. Nasıl hesaplayabilirim arkadaşlar? Formülü yazıyoruz. V eşittir VF artı X V F G.
Şimdi ben şunu arıyorum. Diğer her şeyi biliyorum. V'yi biliyorum. O zaman önce VF'yi eksi olarak atarsam şöyle bir şey ortaya çıkacak. X eşittir V eksi VF bölü VFG, o da VG eksi VF'dir. Şuradan ben kuruluk derecesini hesaplayabilirim. VF dediğimiz şey 0.020 idi. Eksi diyorum. 0.3 tane 0 74 37 bölü diyorum. 0.12348 eksi 0.3 tane 0 74 37 diyorum. Eşittir. 0.157 geldi arkadaşlar kalitemiz. 0.157. Yani kuruluk derecemiz bu geldi. C'de entalpiyi bulun diyor. Şimdi özgül hacimde kullandığımız formül hepsi için geçerli. H'ı bulmak istiyorsam HF artı X çarpı HFG diyebilirim. Tamam mı? HFG dediğim şey G eksi F. Eşittir diyorum. HF'yi tablodan çekelim arkadaşlar. HF 31.21 artı diyorum. 0.157 bizim X değerimiz. HFG burada eksi yapmanıza gerek yok. Direkt hesaplanmış. Yani 241.11 eksi 31.21 direkt burada yazılmış. UFG de yazılmış. SFG de yazılmış. Sadece VG eksi VF'yi kendiniz hesaplamanız gerekiyor. Diğerlerini direkt tablodan çekin. 209.90. Buradan entalpi bulunur arkadaşlar. Hesaplamayı yaptığımda 64.1643 geldi arkadaşlar. Şimdi geriye sadece neyi hesaplamak kaldı? Bir şey daha soruyordu. Buhar fazı tarafından kaplanan hacmi bulun. Buhar fazı tarafından kaplanan hacmi. Tamam, bulalım. Geldik D dedik. V buhar dedik. Eşittir M buhar çarpı V buhar. Yani VG değil mi? VG'yi tablodan bulabilirim. M buhar çarpı VG dedik. M buharı nasıl bulabilirim arkadaşlar? M buhar dediğim şey şurada X eşittir M buhar bölü M diye. M ile X'i çarparsam kuruluk derecesiyle toplam kütleyi çarparsam bunu elde edebilirim. O zaman toplam kütle çarpı X çarpı VG. Bu değerleri yazdığımda kütlemiz kaç kilogramdı arkadaşlar? 4 kilogrammış kütlemiz. 4 kilogram çarpı X 0.157 çarpı VG'yi şuradan 0.12348. Birimler şurası birimsiz arkadaşlar. Burası metreküp bölü kilogram. Buradan sadeleşir kilogramlar. Metreküp gelir. Hesaplayalım arkadaşlar. Cevap 0.0775 metreküp eşittir 77,5 litre.
Zaten şimdi 0.157 diyoruz. Yani kuruluk derecesi buysa, yani 0.5'ten küçük olduğu durumlarda sıvı daha fazladır. 0.5'ten daha büyükse demek ki gazın, yani buharın kütlesi daha fazla. Şimdi ben sıvının daha fazla kütlesi olduğunu biliyorum. Yani şuralarda bir yerde olacak V, F dediğimiz şey. Pardon, asıl V'miz şurada bir yerde. Şuraya daha yakın çünkü %50'den daha sol tarafta. Şimdi 77,5 litre buhar kaplıyormuş. 80 litre değil mi toplam? O zaman geriye 2 litre falan kalıyor. 2,5 litre kalıyor suya. Şimdi su 2,5 litre kaplıyor. Buhar 77,5 litre kaplıyor. O zaman nasıl buharın kütlesi daha az oluyor diye düşündüğümüzde bu özgül hacimden kaynaklı arkadaşlar ya da yoğunluktan kaynaklı. Sıvı halinde çok yoğunluğu çok yüksek olduğu için ve buhar halindeyken yoğunluğu çok daha düşük olduğu için 77,5 litre kaplamasına rağmen buharın kütlesi daha az geliyor arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kusura bakmayın, çok karanlıkta çekmişim dersi. Yeni fark ediyorum. Görüşmek üzere.